Koşacağım buradan. Buradan geleceğim. Hop buradan. Buradan geleceğim. Hop buradan. Anlaştınız. Hadi hadi bakın. Şimdi buradan. Aynen. Aynen. Video çekiyorum. Baksana sen. Diyorum. Şu papatya. Ay, papatya alıyorum. Koşturuyor. Buradan buraya. Tamam, yapacağım. Başla. Papa. Götürüyor. Bunun içine. Sana bunun içine hop hop. Hop. Bakın. Ya. Canı kapat. Papatyalar nasıl atıyordu usta. Atıyorum. Ellerimi temizliyorum. Hop. Karıştırıyorum. Papatya suyu daha suyu yapıyorum. Bak bak mola nasıl yapıyorum. Molayı böyle yapın. Bak bak. Nasıl yapalım? Mola böyle. Baksana. Bak böyle. Böyle. Bakın. Bay bay. Herkese öpüyorum. Bay bay.